Evet beyler, şimdiki modumuz da Santa Granny Chapter. Şurada mouse var. Mouse şey var da anlamadım. Neyse play diye hemen. Bir şeyler diyor da anlamadım. Hemen şöyle başlayalım. Bu Granny üç şeyi gösterdi orada ama Granny bire yapılmış mod. Buna da bir bakacak. Evet uyandık. Gene kontroller berbat düzeyde. Şimdi etrafa bakak. Mutfak tamam, banyo bu sefer iyi. Banyo bu sefer iyi. Bu arada bir şey diyeceğim. Çok fazla Granny'nin bu tarzda modu var ya. Bu yılbaşı temalı. Hemen ben hızlı hızlı gidip bir Teddy'ye bakmak istiyorum. Ha Teddy aynı mal gibi. Ha iyi, makas çıktı buradan ya. Makas alamıyorum. Ha aldım tamam. Bahçe çok kötü olmuş bu arada. Bu sandığın kapağı biraz gidik. Olsun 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 olsun. Bu bence büyük ihtimal şuraya da bir şey ekleyecekler biliyor musun bu arada? O balkon gibi bir yer var ya. Bence bizim developer abi oraya da bir şey yapar. Christmas falan. Şunları bir kesek. Şunları bir... La. Sakin. Sakin. Hızlıca devam edelim. Ma şey penseyi oraya düşürdüm. Bu arada şuraya bakayım. Kod da şuradan çıkabilir. Bakayım. Kod burada değil. Kod. Kod yok. Kod burada da yok. Burası açık. Anasını satayım. Ne kadar eski lan bu. Oğlum bir beşe mi yaptınız? Ben bir bakayım modu kaça yapmışlar. Şuradan anlaşılır bak. Arabadan anlaşılır. Aynen. Mod ya bir beşe ya da bir dörde yapılmış. Şuradan belli olur. bir dörde yapmışlar anasını satayım. Şuradaki yazıyı da sansürlemişler. Oğlum üç I Q'lu Granny ile uğraşacaktı sen o zaman. Granny iki saattir aynı masayı devirip devirip duruyor. Dedim herhalde hızlı geçersem çıkarım falan dedim. Neyse neyse neyse. Ya bu biraz daha iyi. Öbürlerinden göre daha iyi. Çünkü ya öbürleri ikinci günde bug'a giriyor, daha açılmıyordu. Bu açılıyor bak. Bundan sonra bir mod daha var. İnşallah o mod bundan da daha iyidir. Çünkü eğer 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 konuşsam çok iyi şeyler diyeceğim de neyse hadi. Geliyor mu? Arkamda. Kapı kilitli olmasın. Bak üçüncü günde kapı kilitli oluyor işte. Kapı kilitliyse öldüm bu arada. Kapı kilitli. Öldük. Hemen tahtayı kır kanka. Al tahtayı. At şuraya. Hammer'ı da al. Tamam hemen şuraya şey yapalım. Bu arada bilmeyenler için şurada Playhouse'un şeyi var da Playhouse'un anahtarını bulamadık. Eski sürümlerde Playhouse da çok değerliydi ya. Eski sürümlerde çoğu anahtar çok değerliydi ama şu an kaçış şeyini arttırdılar ya. Çoğu anahtarın bir, bir, pek bir önemi kalmadı. Şurada karpuz çıkıyordu genelde. Çıkmıyor. Aa, araba anahtarı. O olur.
Ben mallığımı ölüyorum bak. Hakikaten mod iyi. Bu arada bu modu silmeyeceğim. Bunun gameplay'ini çekmek istiyorum. Ya buna ayrı olarak bir gameplay videosu çekip atacağım. Çünkü bu hoşuma gitti. Bu yani diğerlerinden daha az bug'lı, daha daha iyi durumda. Yani ben bunun modun videosunu çekerim. Attığım eşyaları geri alabiliyorum üstelik. Çünkü bazı modlarda, benim eskiden oynadığım modlarda gidip bir bakarsanız benim mod videolarıma. Orada ben çoğu modda attığım eşyayı geri alamıyordum. Modlar çok kötüydü çünkü. Hızlıca biz şuradan arabaya bir geçek. Aha, Weapon Key'i bulduk. Hemen gidelim Weapon Key'i açak. Tamam, Safe Key'i de bulduk. O zaman hemen gidelim hızlıca bir kasayı açak. Oyunu bitirdik sayılır bu arada. Yukarıya açacak. Bize şu an şey vermesi lazım. Ee, Master Key'i vermesi lazım. Master Key yok. Ha, Playhouse'u verdi. Bu da olur. Kod var mı kapıda bir bakayım. Aynen. Yok, kod yok. Koda ihtiyacımız yok. Kodu açmıştık zaten. Ee, kapı. Aynen kapı açık. Hemen hızlıca gidelim. Şurayı bir açak. Ben bu modu sevdim ha. Bu diğerlerine nazaran çok daha iyi. Ya yine bug'ları, hatalar var da. Ya diğerleriyle karşılaştırırsak bu onların yanında bayağı iyi kalıyor. Bu arada bu modun tek kötü yanı da şuymuş. Granny bug'a girdi. Uyanmıyor. Ha, Granny uyandı lan herhalde. Where are you falan demeye başladı. Ananı... Öldük lan. <laughs> Neyse neyse. O zaman e, diğer moda geçecek. Arkadaşlar sıradaki modumuzsa Granny Zombie bir nokta beş. bir nokta beş demiş. Bu sefer Easy'de oynayak. Şöyle hızlıca bir başlayak. Bu nasılmış? Bir bakalım. Etraf yeşil yeşil güzel. Bu arada çok <laughs> oğlum. Şu eğil kalk butonu var ya, beni benden aldı ha. Sadece etraf hakikaten çok karanlık. Yani parlaklığını çok kısmışlar. Ha, Granny orijinal. Müzik ve sesler de aynı. Pek bir değişiklik yok. Joystick'le oynamışlar. Eğil kalkla oynamışlar. Keşke onlardan oynamasalarmış. Bir hemen şöyle tünellere falan bakacak olursak. Ya bir sekiz değil bu. Hemen şöyle bir aşağı ineyim. Arabadan anlaşılır zaten kaç oldu. Alt kata hiç dokunmamışlar. Kitap var oyunda. Araba da var. Bu iyiymiş lan, o kadar da kötü değilmiş. Kapılar tam istediğim gibi mi? Kapılar da tam istediğim gibi. Oğlum ben bunun da gameplay'ini çekerim en olmadı. Buralarından da hiç oynamamışlar bu arada. Ciddi ciddi hiç oynamamışlar. Yani ana bölgelere odaklanmışlar genelde hep. Ha, buralara odaklanmışlar.
Aynen. Bu bir beşe yapılmış. Ya bir beş de değil, bir yedi galiba. Ya bir yedi mi? Ondan da emin değilim. bir altı da olabilir. Ya kanka şey şöyle anlatayım sen. Ya bu da aslında o kadar kötü değil. Sadece şuna bir bakmam lazım. Şunu atıyorum ben. Atamadım, dur. Elime bir eşya alıp bırakacağım. Mesela seni aldım elime, remote kontrol. Bıraktım. Geri alabiliyor mu? Alabiliyor. Oğlum bu kötü değilmiş. Bu da iyiymiş aslında. Bunu da oyna anan. Bunu da oynayarak Granny'e dokunmamışlar. Granny'nin orijinalliği çok iyi olmuş. Ha, keşke biraz daha yeşilli meşilli bir şey yapsalarmış. Mod sonuçta bu ama. Adamların kendi modu, ben de karışayım. Oğlum bu iyiymiş lan. O zaman şey yapak. Bunun da videosunu çekerik. Bu, bu da olur. Ben bunu da çekiyorum. Beyler. Bu oyunun da bir sorunu varmış. Bu oyun da ikinci günde açılmıyor. Kaldık gene böyle. Bunu da açamadık. Yani bu da kaldı böyle. O zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Ekranda çıkan Instagram hesabımdan takip ederseniz güzel olur. Yani pek bir şey paylaşmıyorum ama takip ederseniz fena olmaz. Ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ramazan ayı da geliyor. Hepinizin tüm Türk İslam aleminde Ramazan ayı mübarek olsun. Ben kaçıyorum. Haydi Allah'a emanet.